Olağanüstü toplanan CHP Merkez Yönetim Kurulu ve Parti Meclisi'nde İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı kararıyla feshedilmesinin yok hükmünde olduğu belirtilerek fesih işleminin iptali için Danıştay'a başvurma kararı alındı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme ve Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması kararlarına ilişkin "Bu iktidar ülkeyi yine karanlıktan yönetilen bir ülke haline getirdi. Zaten karanlık bir döneme girmiş ülkemiz maalesef karanlıkta alınan kararlarla karşı karşıya" dedi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararının kadına yönelik her türlü şiddeti besleyen çarpık zihniyeti cesaretlendireceğini, devletin şiddete karşı sürdürdüğü mücadelede ise telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğuracağını belirten Türk Sanayici ve İş İnsanları Derneği feshin yeniden değerlendirilmesini istedi. Milletvekilliği bir sosyal medya paylaşımı nedeniyle düşürüldüğü için eylem yapan Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclisten çıkarılmasını isteyen MHP lideri Devlet Bahçeli, yer yatağı derhal kaldırılmalı, milletvekilliği düşürülen kirli şahıs Gazi Meclis'ten behemehal çıkarılmalıdır dedi. Kendisinin meclisten çıkarılmasını isteyen MHP lideri Bahçeli'ye cevap veren Ömer Faruk Gergerlioğlu, ben Uygur Türkleri konusunda MHP'nin samimiyetsiz tavrını da ortaya çıkarmış biriyim. Bundan dolayı da vekilliğime böylesine bir saldırı yapıldı. Son hatırlatmam, tweet atacaksanız soyadımı doğru öğrenin dedi. Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanlığından alınmasını ekonomik bir intihar olarak niteleyen eski başkan yardımcısı İbrahim Turhan, ekonomi üzerinde deney yapılacak oyuncak değildir. Milyonlarca insanın hayatı ve geleceği söz konusu. Söylenecek hiçbir şey yok, yazık dedi. Sadece kazı ve hafriyat maliyetinin 85 milyar lirayı bulması beklenen Kanal İstanbul ihalesini üstlenecek firmaların borçlarını şimdiden devlet garantisi verildi. Böylece Uluslararası Para Fonu'nun tavsiyesiyle 2002'de getirilen döviz borcuna garanti yasağı delinmiş oldu.